Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün, bugün birlikte biliyorsunuz ki dün Tugra G V N'den atıldı ve geri bir son şans almıştık. Biliyorsunuz ki eğer dün attığım videoya beş like gelirse Tuğra'ya yeniden yapacağız demiştik ve şu an o video beş like aldı ve beş like sizin sayenizde aldı. Tuğra abi teşekkür et.
Teşekkür ederim herkese.
Çok teşekkür et.
Bayağı teşekkür ederim.
<laughs>
İyi ki varsınız.
Neyse arkadaşlar, o zaman şimdi e, çok fazla lafı uzatmadan Tuğra'ya hemen bir aim map yaptıralım. Yine yedi, yedi, yedi dakikamız olmayacak. Dur lan, altı dakika yapacağız. Eğer altı dakikada altı dakikanın altında yaparsa
Ama baka bak.
ya Allah, beşte yani beşin altında yaparsa beyler gidiyor. Eğer beşin üstünde yaparsa yine kalacak. Ve şimdi hadi o zaman. Bu arada G V N'ye girmek isteyenler bana yorumlardan yazabilirsiniz. O zaman artık lafı uzatmadan artık başlayalım diyorum. Bu arada beyler şu an yanımızda Baykar da var ama Baykar'a ayrı bir video olarak gelecek. Edit map yaptıracağız ona da ya da aim map bilmiyorum. Onu da ayrı video olarak gönderirim. Neyse arkadaşlar, o zaman üç, iki, bir, sıfır nokta yedi, sıfır nokta yedi dedim oğlum. Orada üç, sıfır nokta üç saniye salise kıracağız. Şimdi başlayalım. üç, iki, bir. Başla. Bu arada beyler birazcık altı dakika kısıtlı oldu. Ben dört dakikaya indirdim. dört buçuk dakika. Çünkü birazcık kısıtlı oldu. Zor yapması. O yüzden birazcık indirdim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Beyler dün bu arada bana Tuğra şaka yaptı.
Orada orada turtle yapmayacağım biliyorsun değil mi?
Evet, yapmayacaksın biliyorum. O ondan acısını aldım. Çok güzel bir acı da aldım. Çok da iyi inandı. Keşke bunu video... Aslında bir ara video aklıma geldi ama sonra çekmedim beyler. Çekecektim yoksa ama çok güzel bir videoydu. Ya video diyorum. Çok iyi bir kışkırtma gibi bir şeydi. Ee, biliyorsunuz ki bizim klanda Kuzey var. Onların ikisi bana geldiler. Ben bir daha G V N'ye katılmayacağım dedi. Sonra ben de ona dedim ki G V N o zaman kapanır dedim. PlayStation'da satıyorum dedim. Fortnite'ı da bırakıyorum dedim. Hesabı kime verirsen veririm dedim. Öyle oldu.
Ben istemedim tabi.
Ha bu arada dört kırk bir, dört kırk, dört otuz sekiz, dördün altında biterse
Hastir ya. Ka
Her birinden yedi. Ve ve sıfır nokta üç saniye ve geçti. Eğer oy bu şimdi söylüyorum. Beyler saniye keşke facecam olsaydı şu an gösterdim. dört on dokuz. Ve Tuğra <laughs> G V'niye geldi.
Ah sana geldi vallahi.
Bu arada beyler o videoyu izlemediyseniz e, izleyin. E,
E, V S ne olacak anlar? V S ne olacak?
ne? Bak hayır.
V S ne olacak?
Ben şimdi Tuğra'yı e, zaten beyler şu an Baykar'la Tuğra kapışacak.
V S. Oo, benim için kolay olacak.
Evet. Oo, Baykar'la Tuğra kapışacak beyler. Bit, e, benim map'e geliyorsunuz. Benim map'te yapacağız e, bullfight'ı.
Ama normal bu, bu fight yapalım ya.
Hayır oğlum burada benim bullfight'ta.
Ok.
Herkes beyler oraya, herkes beyler oraya.
Videoyu kapattın mı?
Hayır kapatmadım, kapatmadım, kapatmadım.
Ok.
Şimdi beyler ikisi versus atacak. Bakalım kim kazanacak.
Gelin bakalım.
Ve oyunu başlatıyorum.
Lan Halle ne Barkay ne ara yüz on dört oldu?
Lan biri seyretmeye işte.
Lan ben geçtim ben.
Ya oh oğlum. Dur oyunu bitir.
<laughs>
Ben bakalım V S'de kim kazanacak? Sizce şu an V S'de kim kazanır? Baykar diyenler bir. Tuğra diyenler iki.
Hadi bismillah diyerek başlayayım ben.
Ay oradan sadece e, sarı pompalı bir skar alıyorsunuz.
Balık var mı? Balık var mı? Balık var mı?
Balık yok, balık yok.
Tamam. Hadi hemen başlayalım.
Tamam gidin oraya. Ben şuradan bari sizi izlerim. Tamam.
Hadi bakalım.
üç, iki, bir, başla.
Dur bir dakika. Hemen. Lan yapamadım. Ha.
Çok iyi V S başladı evet. Baykar iyi build yaptı. Evet karşılaştılar orada. Bakalım beyler kim kazanacak sizce? Bu arada beyler şövalyeyi de açtım. Mis gibi duruyor skin. Vallahi en sevdiğim skinlerden biri oldu yani. Kim kazanıyor? Oo, Baykar orada ve yenildi. Bakalım.
<laughs> Yeah boy. Bu arada kaçta bitiyor?
Ne?
Bu arada kaçta bitiyor?
beşte bitsin.
Okey. İnşallah atılmam abim. Ama herkes kim kazanır?
Bilmiyorum, çok ortada durum.
Bu sefer sen başlat Barkay.
Berkay değil oğlum.
Barkay dedim, Barkay.
Baykar, Baykar.
Barkay. <laughs> Tamam hadi başlat.
Lan açamadım. Lan.
Bak yine aynı taktiği yapıyorum.
Açamıyorum. Bakalım kim kazanacak beyler. Oy. Oy. <laughs> Oy. Oy.
Bu arada Fortnite'ın bugün doğum günü.
Beyler bu arada bu videoyu beyler bu arada bu videoyu büyük ihtimal akşam izleyebilirsiniz.
Anla abi bir şey diyebilir miyim? Bir şey diyebilir miyim?
Eh.
Anla abi bir şey diyebilir miyim?
Ha.
Ee, bugün Fortnite'ın doğum günü görevlerini paylaşsam mı?
Bilmiyorum, gelirse paylaşırım.
La bana direkt çıktı bu.
Yanlış kısmıştı balık bas.
Ok.
Hadi bakalım beyler.
Barkay dur, aşağı in aşağı. Aşağı dön. Allah'ım sen neden bu yapıyorsun?
Oğlum çok sıkıcı bir video geçiyor hadi ya.
<laughs> Tamam ya. Bağlı kaldı bir yer. Ben başlatıyorum. Allah abi Barkay kesinlikle C V'den atılacağım mı?
Ha? Hayır oğlum, bu normal bir V S.
Barkay kesinlikle C V'den.
Şu an G V'nin yerine sadece G V'nin kapışması diye bir şey. Ve iki bir Baykar.
Of!
Beyler şu an canınız sıkılıyor mu bilmiyorum. Şu an benim buildlerimi izliyorsunuz. Tam V S'yi göremiyorum.
Aa.
Ya da ben şu an Creative'den ayrılırsam
Allah'ım sen izlemeye geç istersen. Allah'ım sen izlemeye geç istersen.
merkeze dön dersem bir dakika.
Aynen sen izlemeye git.
Tamam, merkeze döndüm. Siz çıkmıyor musunuz?
E ada eski haline gönderiliyor.
Tamam, siz çıkmamışsınız, okey. O zaman ben izlemeye geçiyorum.
Biz. Ha. Oyunu kim başlatıyor bu arada?
Lan burada değil. Dur ben izle, izleyeceğim size. Niye ben böyle bir şey yapmadım ki, neyse.
Beyler bu arada bakın G V'ne gelmeyi unutmayın diyorum. Ee,
E ama abi izlemiyorum.
lan izlemiyorum evet. Direkt buraya katıldım. Hadi hadi beyler hadi hadi.
Neden?
Boş ver, izlemeyeceğim ben.
Allah sen şurada otur tamam mı? Sen şurada otur. Sen orada otur.
Lan oyun bitti ki. Oyun bitmiş. Kaç kaçtı? Beyler üçte bitsin. Çok uzatmayalım bence. Çok üçte bitsin tamam mı? iki bir şu an.
E, beşte bitsin ya. Ne olur beşte bitsin.
Hayır oğlum çok uza uzatmayalım lütfen. Yani çünkü video oluyor o yüzden.
O zaman ben kaybedeceğim bak eminim.
Hadi beyler V S V S.
Kendine gel Çukura. Kendine gel. Kendine gel.
Dur ben de şuraya bir tane böyle taraftar gibi olayım da. Bakalım kim kazanacak beyler. Şimdi tam üstte Baykaray'da. Aşağıda ise Low'da şu an. Tuğra var. Tuğra Low'dan sıktı. Oy. <laughs> Berabere gidiyor beyler. Sizce kim kazanır?
Hadi bakalım. Kısmet diyelim. Ama bu arada iki iki devam.
Abi bu arada bende takılmalar var ya.
Ama sen bizi neden izlemiyorsun?
iki iki şu an hadi. İzliyorum. Bakalım ne oluyor? Ne oluyor?
Aşağı gel.
Kim ayda?
Berkay.
<laughs> Ya oğlum Berkay değil bu. Baykar. Kim kazanıyor?
Lan sen.
Di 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 beyler.
Bir tur daha alsa. Bir dakika.
Ve Aa, bir tur daha olmuyor beyler.
Bir tur daha alsa. Allah bir tur daha alsa.
Bitti. E, aralı e, evet.
Ay ne olur ne olur hadi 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 hadi.
G V'nin kapışması oldu böyle.
Allah hadi. Allah hadi.
De e, de Baykar'a da şimdi edit map yapacağız. Bunun da videosu gelir. Ama bunun videosu biraz daha sonra gelir beyler.
Ama bir tane daha alsa ya. Ama bir tane daha bir tane daha. Bir tane daha bir tane daha.
E, neyse arkadaşlar.
Bir tane daha bir tane daha.
E, Tuğra yine G V'ye hoş geldin. E, diyoruz.
Okay.
E, sizin sayenizde G V'ye geldiğine. Neyse arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Güzel bir video oldu. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.